Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Arabamız Citroen. Daha bin beş yüz kilometrede. Daha sıfır rodaj. Kardeşim tavsiye üzerine geldi. Bizim de samimiyetime güvenmiş. Arabanın hiç orijinalini bozmadan hava emiş vakumuna bir T boru besleyerek vereceği mevcut havayı silindir yanma moduna stoklıyoruz ve verdiği gaz pedalına takviye sağlıyoruz. I E M S tüpümüzü buraya koyduk. Dizel benzinli gazla ayırt etmiyor. Çünkü her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlaması için gaz veriyorsunuz. Alt devirlerde yüksek tork olarak elde ederek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlayacak. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum.
Derya hocamızın dediği gibi de ustamızın bu tepkimeler çok değişkenlik gösterdi.
Tamam.
Ee, gaza bastıktan sonra mesela şu an bırakıyorum. Kaldığı yerden devam ediyor ilerlemeye.
Yani hani benim bir tabirim var efendim. Bir hiç kadar gazla mı gerçekleşiyor?
Evet, öyle gözüküyor. Ben şu an değerleri görünce zaten işte sıfır aldım.
Tamam.
bin beş yüz, bin dört yüz, bin beş yüz kilometre diyelim yaptım. Hiç bu değerleri görmemiştim. Ee, onların altına düşmemişti.
Tamam efendim.
Şu an beşleri görmek gerçekten güzel ki uzun yolda bu değerler çok daha, e, düşecektir. Yaklaşık benim şu anki tahminime göre ben bununla işte beş yüz elli kilometre yol yapıyordum. O da tabii şeyden dolayı, e, biraz servis şey demişti, biraz arabayı kullanın, birkaç depo kullanım gibi söylemlerde bulundu.
Tamam. Oturacak.
E, o pek inanmadık gerçi ona ama bunun yaklaşık bir üzerine, e, dediğiniz gibi yüzde kırklara da tekabül ettiği zaman sekiz yüz dokuz yüz lira yapacağını düşünüyorum.
Evet efendim. Aynen dediğiniz gibi.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Allah'ın izniyle.
İnşallah hayırlısıyla sonuçları görürüz.
İnşallah. Arkadaşlar şu anda arabamız bin beş yüz kilometrede. I M C e, kardeşim YouTube'da görmüş ve bizim samimiyetimize güvenerek gelmiş. I E M S bir marka. Evet marka ama buradan sistemi gönderip de takamadıkları zaman kahroluyorum. Eksik bir şey yapmayın. Çünkü sistem havayla çalışan bir ürün ve arabanın hiçbir orijinalini bozulmadan yapılan bir düzene sahip. Bu arabada yok motoru yermiş böyle diyenler de varsa bana telefon etsin. Biz tek tek izah edelim. Çünkü bu sistem havayla çalışan bir ürün. Üzerine basa basa söylüyorum.
Havanın hiçbir zararı olmaz ki.
Kesinlikle. Ee, bir de sistem harareti motordaki şişmeyi önlüyor. Verimli yaktığı için. Daha komiğini söyleyeyim. Katalitik konvektörü besleyerek egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apkazanına girdiğinde karbon salımını düşürüyor. Havanın kendi gücüyle yapıyor. E, son düşüncelerini alalım. Doğru gidelim.
Doğru gidiyoruz. Yani dediğim gibi kaç dakikadır kullanıyorum. Şu an o, e, resmen araç diyor ki evet yakmıyorum diyor. <laughs> Yani bu tepkimeleri alıyoruz.
Tamam efendim. Çok güzel.
Ve değerler gerçekten Görünen değerler bizi mutlu edeceğini düşünüyorum.
Allah'ın izniyle.
Ee, birkaç depo kullanacağız.
Tamam.
Sonrasında belki ben de size güzel bir video çekip paylaşırım.
Ay inşallah çok seviniriz efendim. Çok seviniriz. Buradan e, sizi tavsiye eden Armancığıma da çok teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Evet.
E, demek ki ona bir iz bırakmışız ki sizi tavsiye etmiş.
Kesinlikle. Sonrasında biz de inşallah birçok kişiye vesile olacağız.
Allah'ın izniyle. İnşallah efendim.
Çok
İnşallah.
Paylaşımlarımızı yapacağız.
teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar saygılar diyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.